Eril enerji ve dişil enerji diye bir şey yoktur. Biliyorum son zamanlarda bu iki kavramı sıklıkla duyuyorsunuz. Hatta eril enerji arttırıcı, dişil enerji arttırıcı gibi kremler bile satılıyor. Ve bazıları bu iki kavramı psikoloji bilimine dayandırıyor. Nasıl mı? Jung'un arketiplerini kullanarak. Anima, içsel dişil, animus, içsel eril kavramlarını enerjisel bir boyuta taşıyıp bunların bizim kodlarımıza yazdığını söylüyorlar. Halbuki Jung'un kendisi bile bu arketiplerin toplumsal normlardan, toplumsal öğretilerden etkilendiğini savunmuştur. Hatta Freud'la aralarının bozulmasının sebeplerinden biri de Jung'un bu psikolojiye bütünsel bakışıdır. Yani eril ve dişil enerji toplumsal cinsiyet rollerini yeniden üretmekten başka hiçbir işe yaramayan uydurma kavramlardır. Gerçek bir ruh sağlığı uzmanıyla korkularınızı, kaygılarınızı, düşüncelerinizi, duygularınızı konuşabilir, gerçek bir dengelenmeye bu şekilde ulaşabilirsiniz.